Bir şey yok. Ya en basit cümle söyleyeyim size bakın. İbn Arabi'nin kitabının adı Türkçe'de tercüme edildi. Ariflerin dini yoktur. Ariflerin dini yoktur. Bu cümle İbn Arabi'ye aittir. Mevlana'nın rubailerinden e, Diyanet'in bastığı, gidin bakın Diyanet'in bastığı rubaileri var. O rubailerden bir tanesi. Aşiki aşkem, Müslüman digerest, ma muri zayıfem Süleyman digerest. Türkçesi şu: biz aşkın aşıklarıyız, Müslümanlar başkadır. Biz zayıf karıncalarız, Süleyman başkadır. Bakın bu cümle yani toplam olarak vahdet-i vücut açısından aldığınız zaman aşk dini diye kendilerinin icat ettikleri ayrı bir din var ve adam diyor ki Müslümanlar başkadır abi diyor. Yani biz aşkın aşıklarıyız, Müslümanlar başkadır.
Biz hala Müslüman onlar diyoruz.